Hadi özellik tanıtımımıza kusursuz minör atışımızı göstererek başlayalım. Göreceğiniz gibi Kopilot minör atar. Hem de en iyisini. Özel geliştirdiğimiz zamanlayıcı sayesinde hiçbir tuş birbiriyle çakışmaz. Ve bu sayede her durumda böyle yağ gibi akan maksimum minör atar. Hızlı mı geldi? Şimdi bir de yavaşlatılmış halini izleyelim. Soldaki ve ortadaki sayaçlar iki pot arasındaki minöre basma sayımızı, sağ alttaki sayaç ise kaç adet minör attığımızı göstermekte. Gördüğünüz gibi Kopilot, maksimum sayı olan 25 minörü kusursuz bir şekilde atar. Sağ alttaki sayaçın da gösterdiği gibi bu sayı serverdan server'a değişmek üzere yaklaşık 33-34 minöre tekabül eder. Diğer hiçbir makro bunu yapamaz ama Kopilot skill atarken bile maksimum minör performansını korur. Özel tuş zamanlayıcı teknolojimiz sayesinde tuşlar birbirine engel olmaz ve gördüğünüz gibi kusursuz, kesintisiz bir minör akışı ortaya çıkar. Hızlı mı geldi? Şimdi bir de yavaşlatılmış halini izleyelim. Bir diğer özelliğimiz de PK atarken çok işinize yarayacağını düşündüğümüz KS modu. Bu modda Kopilot, rakibin canı belirli bir seviyeye düşene kadar Spike Thrust ve Pierce saklar. Rakip az canla kaldığında bunları otomatik olarak bir anda atar. Böylece killer sizde kalır. PK atarken işinize çok yarayacak bir diğer mod ise DB modu. Bu modda Kopilot, rakip DB yiyinceye kadar Spike Thrust ve Pierce tutar. Rakibin DB yediğini otomatik tespit eder ve o anda bu skill'leri ardarda kullanarak hızlı bir şekilde rakibi öldürür. Kopilot'un eşsiz bir diğer özelliği de Spike önceliklendirme. Diğer tüm makrolar Spike'a öncelik vermediği için Spike açılmış olsa bile araya başka skill atıp komboyu bozarlar. Kopilot ise bunun tamamen önüne geçer. Eğer Spike'ın açılmasına az kalmışsa boşu boşuna başka skill atıp zaman harcamaz. Spike'ı bekler ve hazır olur olmaz en hızlı şekilde kullanır. Tam da bu noktada diğer makrolar Spike açık olmadığı için şok skillini erken kullanır ve komboyu bozar. Kopilot ise bunun önüne geçer. Spike'ı bekler ve hazır olduğu anda tam zamanında vurur.
PK'nın kaos atmosferinde arkadaşınıza minör atmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Kopilot, arkadaşınızın canını tespit eder, canı tam doluncaya kadar sizin hiçbir tuşa basmanıza gerek kalmadan otomatik minör atar. Ve gördüğünüz gibi gerçek PK esnasında da yağ gibi maksimum minör atar. Partilerde parti liderinin tuttuğu düşmanı takip etmekte zorlanıyorsanız bu özellik tam size göre. Tek bir kısa yol tuşuna basmanız yeterli. Kopilot, anında parti liderinin hedeflediği rakibe tıklar ve sizi hedefe kitler. Tam bu noktada dikkatinizi bir şeye çekmek isterim. Tutmaya çalıştığımız rakibin önünde 3 kişi, yanında ve arkasında ise moblar var. Böylesine karışık ve kalabalık bir ortamda bile Kopilot rakibi şaşmadan bulur ve tutar. Kopilot'un VS modu sayesinde tüm VS'yi otomatik şekilde kontrol etmek ve kazanmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. VS modunu seveceğinizden eminiz. Bu modda karşınızdaki rakibin stratejisine göre farklı açılışlar seçebilir ve VS'nin gidişatını tamamen siz belirleyebilirsiniz. Ayrıca olur da daha mananız düşmeden yüksek bir hasar alırsanız, örneğin Spike yerseniz, Kopilot bunu algılar ve mana potunu boşa harcamak yerine otomatik can potu basar. Diğer güzel özelliğimizden bir tanesi de mana koruması. Çok hızlı minörümüz mananızı çabucak bitirip sizi spike atmaktan alıkoymasın diye geliştirdiğimiz bir özellik. Mana koruması VS'lerde çok işinize yarayabilir, tamamen minör atıp spike atamayacak seviyeye düşmek yerine mananızı kontrollü bir şekilde belirlediğiniz bir seviyede tutabilirsiniz. PK modda rakiplerden kaçarken bu mana koruması devre dışı kalır ve tamamen mana minör kombosu yapıp hızlıca canınızı toplamanızı sağlar. Özel geliştirdiğimiz slide özelliği sayesinde en kötü senaryolardan bile rahatça paçayı sıyırabilirsiniz.
Sürekli minörü açıp kapatma derdine artık son. Kopilot, canınızın azaldığını anında algılar ve otomatik olarak minör basar. Diğer makrolarda sıkça yaşadığınız bir sorunun çözümü yine Kopilot'ta. Konuşma koruması. Konuşmak için Enter'a bastığınız anda Kopilot bunu akıllıca algılar ve tüm tuş göndermeyi durdurur. Konuşmanız bittiğinde ise kaldığı yerden sorunsuz şekilde devam eder. Bu PM'ler için de geçerlidir. Biriyle konuşmaya başladığınız anda Kopilot hızlı bir şekilde durur. Kopilot ile skill dizmek tamamen pürüzsüz bir deneyim. Kopilot açık olan skill'lerinizi otomatik olarak skill barına yerleştirir. Böylece skill dizim süreci sizin için zahmetsiz ve hızlı olur. Diğer makroların size yaşattığı zahmeti Kopilot size yaşatmaz. Skill barı koruması. Skill barını otomatik olarak düzenler, barları kilitler, sayfaları açar. PK sırasında skill barını yanlışlıkla kaydırsanız bile diğer makrolar gibi bir anda durup sizi yarım saat uğraştırmaz. Oyunu oynamanızı kolaylaştıran bir diğer özelliğimiz ise kısa yol tuşları. Artık kısa yol tuşlarıyla sıkça kullanılan skill'leri atmak bir tık uzağınızda. Kopilot hala yapım aşamasında olan bir üründür. Her geçen gün yeni özellikler eklenmektedir. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve açıklamadaki linklerden bize ulaşabilirsiniz.